Nefes ve Bülent buradalar. Nefes, bu ne güzellik.
Yok abla, estağfurullah.
Bugün çok güzel olmuşsun.
Vallahi ben de bilmiyorum şu an. Hani dün gece zaten bugün cuma. Cuma gecesi dua ettim de yattım. Sabah 6'da yattım hatta, kız durmadı. Tam gözümü kapattım. Önce kendimi beyaz bir gelinlikler içinde gördüm burada.
Oo.
Ondan sonra buraya gelip de bu şekil böyle bilmiyorum artık.
Vardır bu. Damat kimdi? Gelinlikle gördün de.
Damadı görmedim.
Damadı görmedi. Kim belli değil daha. Ha? Evet.
Ben Nefes Hanım'a bir şey sunacaktım da abla tabii ki.
Bu arada Hasan nerede?
Benim ondan haberim yok.
Hasan'ın bir sürprizi varmış sana.
Kesinlikle.
Evet.
Benim de bir sürprizim var abla tabii ki.
Senin de bir sürprizin var. Vallahi çok büyük bir sürpriz ama. Hasan'ın Nefes'e çok büyük bir sürprizi var. Dünden beri bu sürprize hazırlanıyor. Hiç tahmin ediyor musun ne sürpriz olduğunu?
Dünden beri. Tahmin etmek bile istemiyorum abla. O kadar şeyden sonra yapması bence saçma, istemiyorum.
Hiç tahmin ediyor musunuz? Çok, yani dünden beri sırf bu sürprize hazırlanıyor. Uyumamış bile bunun için. Gerçekten öyle.
Allah Allah.
Bakalım ne sürprizle gelecek. Bülent sen ne dedin? Nefes'e de sürprizim var dedin.
Aynen ablacığım. Tabii
O zaman...
Ben neymişim?
ki izniniz olursa.
Aa! Nereye gidiyor?
Doğum günün kutlu olsun bir tanem.
Aa!
Anladın? İyi ki varsın.
Tek başıma sanki mahşer. Yüreğimdeki her yer bu evde seni bekler.
İyi ki varsın.
Hadi çat kapıyı
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
gel, sevinelim. Biraz kavga ederiz, belki biraz güleriz. Bir küser bir barışır kalbimiz. Seni nasıl özledim, yüreğim sanki deli. Kıskandığım için affet beni.
Vallahi Nefes.
Benim haberim yok.
Ne için bu sürpriz Bülent?
Abla doğum gününü kutlamak için mi?
Ha, doğum günü.
İyi ki doğdu.
Nefes bugün mü doğum günü?
Normalde yarın da.
Normalde dündü.
Hı hı.
Pardon yarın cumartesi günüydü.
Pardon, yarın.
Çünkü biz bugünden söyledik.
Bugünden yapmak istemişler, ben bilmiyorum.
Elleriniz maşallah birleşti. Zor bıraktın Bülent.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ha? Peki bu doğum günü, sen biliyor musun şöyle bir şey söylemiştin Nefes.
Çünkü
İşte doğum günümde bana bir sürpriz yaparsa belki fikrim değişir.
Dün gece beni bırakıp gitti ama o ne olacak?
Nasıl?
Ama gitmedim.
Sokak sokak bunu aradım.
Nereye gittin sen Bülent?
Yok abla, biraz hava almak istedim. Yani yalan söylemeye gerek yok. Biraz da sinirliydim.
Sözde hava almak. Terminale gitmiş adam.
Terminale, yani sen gitmek için gittin o zaman.
Yani bir an önce vazgeçtim zaten. Bir abi vardı hatta stüdyoda. Şey seyrediyormuş size. Eğer seviyorsan dedi, her zaman içinde dedi, sevenin arkasında dur kardeşim dedi.
Sizin bir şey söyleyebilir miyim Esra abla?
Evet.
Ekibi de şahit, ekibiniz de şahit hatta dedi. Sizin yüzünüzden dedi ayrıldık dedi. İşte dedi istemiyorum dedi, sevmiyorum dedi. Çantasını aldı, bastı gitti.
E bu ne şimdi?
Oğlanı Zeynep Hanım'a bıraktım. Kız kucağımda, ana kucağımda sokak sokak sorabilirsiniz bunu aradım.
Hadi senin sürprizini gör. Ben Hasan'ın da sürprizini merak ediyorum. Tabii. Bir Hasan gelsin artık, o sürprizi neyse bir gelsin bakalım. Bir Hasan'ı görelim.
Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum. Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum.
Hasan bu ne?
Bugün Nefes Hanım'ın doğum günü.
Ona hediye getirdin öyle mi?
Hem onun için bir de dün yayında dedi çocuklarıma babalık yapamadım dedi.
Hı hı.
Çocuklara da hediye aldım.
Şimdi bunun içinde ne var? Bu kutup ayısı herhalde.
Evet.
Bir de burada not var. Ha? Bu ne? Bakabilir miyim buna? Bu ne var? Burada bir sürü bir şey. Burada bir şey. Bebek arabasında getirdi. E götür bari yanına kadar. Ayıcı.
Gördükçe seni hatırlarız artık.
Hatırlarsın.
Tövbe tövbe. Kimi gördükçe hatırlayacaksın? Kutup ayısını mı? Tövbe estağfurullah. Ben bu notu okumak istiyorum. Aa, not kızınıza.
Evet.
Masalım canım. Okuyorum notu. Esaret günlerim bitecek. Seni ben büyüteceğim. Seni ne pahasına olsun alacağım, benimle büyüyeceksin.
Bunu kızına yazdın.
O işi geçeceksin.
Evet Esra Hanım.
Peki bu hediyelerin altında aslında sen tüm bu hediyeleri masala mı aldın?
Hepsi masala ait.
Daha düne kadar aklın neredeydi?
Esra Hanım, ben kendisine iletişime geçmiyorum.
Biraz sesin çok az geliyor Hasan. Heh.
Ben kendisine muhatap olmuyorum Esra Hanım. Hatta bugün
Bu ayılar kimin için?
bunlar hepsi masal kızım için.
Ha.
Her şey onun için.
Ne var burada?
Yani bana değilmiş.
Bir bakayım ben bu hediyelere. Şunu bir dakika, ay. Ben de çocukla geliyorsun sandım, bebek arabasıyla gelince. <laughs> Bakayım ben şimdi bu hediyelere. Heh, açalım. Gel Hasan yardım et, bu ayıyı yapıştırmışsın. Ah, pardon.
Ha, işte. Orada işte.
Aa, gelin. Senin rüyanda gördüğün gelin. Nefes. Ve bak sarı saçlı. Peki bu da mı bebeğe? Şurada otursun burada. Otur. Heh. Ha, ne güzel bunlar. Bunlar kime anlatıyor?
Biri Nefes Hanım, gelin olan.
Hangisi Nefes?
Gelinlik giymem de dedi ya burada.
Ay Nefes bak bu sensin.
Biri kendisi.
İstemiyor musun?
O kadar şey yapmasına rağmen abla nasıl kabul etmemi istiyorsun?
Bebeği al bari.
Bir insan seviyorsa bile, hani değer veriyorsa bile o kadar hani şey yapmasına gerek yoktu be abla.
Kötü sözler söyle. Bu kim?
Evet.
O masal kızım.
Ha, bu?
<laughs> O da Yusufcan.
<laughs>
Üvey de olsa çünkü sonuçta evladım yani yanında büyüdü. İlk baba bana dedi.
Yusuf Can'ı da yapmış ama onu bu kadın bu da.
Fazla şey yapamadım yani bulamadım orada.
Ama bak Yusuf Can'ı da düşünmüş. Bu güzel bir şey. Yani sen diğer çocuğu ayırmamışsın. Güzel. Bunu da açalım. Burada ne var?
Bu da oğlanın.
Ha. Yani aslında Nefes'in oğluna da araba almış.
Evet.
Bunu oğluna verirsin artık. Onu da istemiyorsun.
Hiçbir şeyini istemiyorum abla.
Burada da bir şey daha var. Aslında sen bunları alma, yani sen bu hediyeleri getirirken ne düşünerek getirdin?
Dün yayında bana dedi yani çocuklarıma babalık yapamadın.
Bu da bebek. Çok güzel. Bu da kızınıza herhalde.
Hasan sen bunlarla bir şey anlatmak istiyorsun. Bana söylesene açıkça ne anlatmak istediğini.
Ya açıkçası ben sadece yani kızımı istiyorum. Yani güzel bir yuvası, güzel bir odası.
Hı hı.
Şu anda yani şu anda çocuğun yatak odası değişiyor şu anda. Gardırobı, bebek beşiği hep yenileniyor. Ailem bugün gitti baktılar. Hani her şeyi çocuğu sıfırdan başlatacağım.
Yani sen çocuğu almak istiyorsun.
Güzel yuvası olacak. Evet, ben çocuğumu hani kesinlikle istiyorum.
Yani çocuğu alacağım ve sen bakacaksın.
Evet.
Nefes sence sana çocuğu verir mi?
Hani bilemiyorum yani kendisi de çünkü vermek zorunda, nasıl zorunda? Çünkü bakacak durumu olmadığını yani biliyorum. Çünkü gidecek yeri de olmadığını bunu da biliyorum.
Hı hı.
Yani sıcak bir yani o çocuğu alıp da peşine sürükleyip ya bu çocuğun geleceği var, okulu var, yani odası olması lazım, babanın yanında olması lazım. Yani bu çocuk şehir şehir gezip de hani orada burada kalmasına yani hayatta izin vermem.
İzin ver, istemiyor.
Şimdi ben şöyle bir şey söylemek istiyorum Esra abla. Daha düne kadar kaç ay yanında kalmışım, bir şey yapmamış, etmemiş, ilgi göstermemiş, çocuğu her ağladığında sustur bunu deyip de kalkıp da beni dövmeleri falan.
Bir şey daha söyleyebilir miyim Esra Hanım?
Ve artı bugün de doğum günüm diye kalkıp da bunları yapması.
İlgi vermedi diyor ya.
Hı hı.
Ben burada kaç gündür buradayım abla? Tamam, beni aramıyor olabilir engelli olduğu için. Buradaki insanlara diyebilir ki benim çocuğum bu kadının yanında o otelde. Ben 2-3 gündür otelde tek başıma kalıyorum. Diyebilir ki ya benim çocuğumun maması, bezi bir ihtiyacı var mı? Diyebilir mi? Sorar değil mi abla?
Diyebilir.
Ben sorardım.
Bana sormasa bile buradaki insanlara sorabilir.
Çünkü ben sorardım.
Abla onu da geçtim. Bak onu da bir kenara koydum. Bülent'i de bir kenara koydum. Hasan'ı da bir kenara. Hatta özellikle annesini, ailesini bir tarafa koyuyorum. Şu an Hasan'la benim sorunum var değil mi?
Evet.
Ha, çocuk almaya, hani almak istiyorlarmış ya. Ben burada dün kendimi parçaladım. Bak dışarıda da kendimi parçaladım. Belki görmüşsünüzdür bilmiyorum. Ben çocuk mocuk vermem.
Esra Hanım, size şöyle bir şey daha vereceğim.
Hani sen şimdi
Ne bu?
Antalya, Alanya'da zehirine dahil yaparlar.
sen bunları almışsın ya hani. Bak bak. Bunlarla benim çocuğumu asla kandıramazsın, bu bir. Bu bir. Daha düne kadar benim çocuğum senden şu araba için ağlamıştı. Çocuğumu ne yaptın? Kaldırdın yeri fırlattın ya. Bunu da veremezsin, bu iki.
Aman dur.
Daha düne kadar çocuğun değildi.
Bak.
Bunlarla mı kandırıyorsun?
Hayır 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 böyle dur dur.
Kadınsın.
Bunlarla mı kandıracaksın sen benim
Saygımı bozmuyorum.
Dur dur.
çocuğumu?
Sana çocuğumu bırakmayacağım.
Aldığın 3-5 kuruş sen bunları
He.
100 liranın parasını istedim benden be.
Kimseden muhtaç da olmadım. He. Muhtaç da olmadım.
Tamam bir dakika. Üst bir şey bu ne? Bir dur. Heh.
Abla bunlarla beni de kandıramaz, benim çocuğumu da kandıramaz.
Doğru.
Yarın bak sana yemin ediyorum abla.
Esra Hanım tek bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben
Bir dakika
Yarın beni arayacak.
buraya ilk geldiğimde bir dakika Esra
aynı anda üst üste konuşmayın.
Yarın beni arayacak.
Hanım tek bir şey söyleyeceğim.
Diyecek ki çocuğuna araba aldım.
Ben
Onu aldım, bunu aldım. Bunların parasını bana ödemek zorundasın diyecek.
Yani
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.